Herkese merhabalar. iki bin yirmi bir ilk videosunda sizlerle birlikteyim. Bu zorlu günlerde bütün barmaidler, barmenler, herkes evde ve vazifemiz olan görevimizi şu anda yerine getiremiyoruz ve evde kendimiz, e, kendimize kokteyl yapıyoruz, kendimiz çalıyoruz, kendimiz söylüyoruz. Ve bu zor günlerde dedik ki ne yapalım ne yapalım, güzel videolar çekelim, e, insanlar evlerinde de biz yokken kokteyl içebilsin diye bilgilerimizi ve tecrübelerimizi sizlere aktarmak istedik. Ve bugün sizlere her yerde duyduğunuz Sweet and Sour Mix, Sweet and Sour Mix, Sweet and Sour Mix, her yerde duyduğunuz Sweet and Sour Mix'i, e, hızlı bir şekilde anlatmaya başlıyorum. iki bin yirmi bir yılınızı şimdiden kutlarım. E, umarım geride kalan yılı bize tekrardan aratmaz. Şimdi geçiyoruz tarife. Birçok kişi blender'da da hazırlayabiliyor bunu. Fakat ben evde de, e, basit bir kavanozla yapabilmeniz için shaker'la hazırlıyorum. İçerisine sekiz C L kadar taze portakal suyu, sekiz C L'den çok az fazla, on altı C L kadar limon suyu, taze limon suyu, İlave olarak şeker dengesini sağlamak için kendi yaptığımız şeker şurubumuz altı C L kadar ve hemen arkasından bu herkesin, e, içerisinde yumurta olduğunda bir önyargıyla davrandığı Sweet and Sour Mix aslında alkol dengesini sağlayabilmemiz için alkolün, e, çilekle birlikteki olan dengesini sağlayabilmek için kremasını veren, e, en güzel ürün. Hemen arkasından shaker'ımızı kapatıp dry shake, buzsuz shake'liyoruz. Ve sosumuz hazır. Yumurta akının vermiş olduğu kremamsı yapı aynı zamanda kokteyllerimizin alkolle birlikte dengede kalmasını sağlıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.